Tekrar merhabalar. iki bin yirmi iki Taksim iki yüz otuz dokuz sıfır otuz dokuz ihale kayıt numaralı Muğla ili Fethiye ilçesi Foça Çay Bahçesi yapılması yapım işimizin e, fiyat teklifi alınan oturumuna hoş geldiniz. Bir adet e, başvurumuz vardı. Başvurumuz ihaledeki yeterli kriterlerini sağladığı tespit edildi. EKAP üzerinden gerekli tebligatlar yapıldı. E, başvuru zarfımız uygun. Açabilir miyiz? Evet. İhaleye tek başvuru vardı. E, fiyat teklifi vermeye davet ettik EKAP üzerinden. Faik Mutlu'nun anahtar teslim götür bedel teklifi iki milyon üç yüz yetmiş beş bin Türk lirası. iki milyon üç yüz yetmiş bin Türk lirası. Ee, teklif mektubu uygun. Evet. E, ilk fiyat tekliflerini açmak üzere e, son yazılı fiyat tekliflerini EKAP üzerinden e, isteyeceğiz. E, ne zaman isteyelim arkadaşlar?
yirmi geç isteyelim mi? yirmi.
Evet. E, EKAP üzerinden gerekli tebligatı yapalım. E, on biri çeyrek geçe son yazılı fiyat teklifimizi birlikte e, oturumumuzu tekrar başlatacağız. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.